Bu videoda satın alma işlemlerinde uyarılar konusunu ele alalım. Konu şu şekilde: bazı ürünlere uyarılar tanımlayacağız. Bazıları sadece bilgilendirme amaçlı olacak, bazıları da engelleme amaçlı olacak. Yani uyarıyı göreceğim, devam edemeyeceğim kesinlikle. Farklı bir ürün seçmek zorunda kalacağım. Aynı şekilde tedarikçilerde de yine bazı uyarılar tanımlayacağız. Sadece bilgilendirme amaçlı ve bazıları da engelleme amaçlı. Yani farklı bir tedarikçi seçmek zorunda kalacağım. Başlayalım. Satın alma uygulamasına giriş yapıyorum. Yapılandırma, ayarlar yolunu izleyip öncelikle uyarılar parametresini aktif hale getirmemiz lazım. Siparişler bölümünden uyarılar parametresini aktif hale getiriyorum. Sonra ürünlere geldim. Bir tane ürünü ele alalım. Masa, düzenle dedim. Satın alma sekmesi altından sadece bilgilendirme amaçlı uyarı parametresini seçiyorum. Kaydettim. İkinci ürünüm de masa iki olsun. Bu defa engelleme amaçlı tanımladım. Aynı şekilde iki tane tedarikçi ele alalım. Yine uyarı, tedarikçi notu, mesajı, engelleme amaçlı uyarı mesajı. Kaydettim. Şimdi siparişler alım teklif talebi yolunu izleyip bir tane teklif oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi tedarikçilerden B B bir tedarikçisini seçtiğimde bilgilendirme amaçlı uyarı mesajını görüyorum. Tamam dediğimde işlemlere kaldığım yerden devam edebiliyorum aynı tedarikçi üzerinden. Ancak B B iki tedarikçisini seçmiş olsaydım yine tanımlamış olduğum uyarı mesajını görecektim. Ancak farklı bir tedarikçi seçmek zorunda kalacaktım. Gibi. Şimdi aynı şekilde ürünü kontrol edelim. Masa ürünümüz vardı. Masa ürünümü seçtiğimde bilgilendirme amaçlı uyarı mesajını görüyorum. Tamam dediğimde işlemlere devam edebiliyorum. Diğer ürünü seçtiğimde ise, masa iki ürünü seçtiğimde ise yine engelleme amaçlı uyarı mesajını görüyorum ve farklı bir ürün seçip işleme devam etmek zorunda kalıyorum. Aynı ürünü seçemiyorum.